Behram al al.
Geldim.
Al buradayım lan, arkandayım.
Ha. Lan <laughs> çabuk.
Şunu al da öyle git amına koyayım. Şunu al da öyle git amına koyayım.
Şu an bir de o tonlamayla söylüyor ya, inanılmaz ha.
Ya amına koyayım seni, siktir git atla şuraya, yeter artık.
Emir şunun kafası parlamıyor mu şimdi?
Kafası parlıyor.
Hissettim lan kendimi. Bas ampulü.
Uğur'a benziyor.
Oğlum AK Parti logosu gibi parlıyor. Elimi kim aldı? Elimi biri aldı. Elimi kim aldı?
Bırak.
Elimi ver.
Benim oğlum. Bacak lazım.
Benim
Bırak.
Ha, pardon pardon al.
Hayır ben mi aldım?
Elim sende.
Hayır ya. Ya siktir git.
Beyler odun olan var mı? Beyler şurada bir tane gördüm ben galiba da.
Beyler
Acıktım acaba bir yemeği olan var mı? Bir şey?
Ne? Tabii al yemek yemek. Al benimkine boş ver onları. Benimkine. Boş ver boş ver benimkine onları. Benimki daha iyi.
Al al ya, yemek var burada, buyur ya.
Yemek ya boş ver onları.
Prenses Allah Allah ya, al bunu ye vallahi ye bak. Yemez bak. Bak benimkini yemezsen ama bak vallahi darılırım. Billahi darılırım.
Hadi.
Ya ye şunu bak hadi hadi.
Koyarım oraya olmaz ya.
Oğlum 3 tane Hintli, bir tane John Wick, bir tane de Asyalı amına koyayım. Kızı sıkıştırıyor, çok rahatsız edici bir görüntü oldu burada.
Evet. Kerizmalı, kerizmalı.
Kerizmalı mı? Kerizmalı mı? Bir saniye arkadaşlar, kerizmalı dedi bu kız.
Ne?
Saldır, saldır, saldır. Vur, vur.
Saldır, al
Vur, kerizmalı ha demek. Kerizmalı demek ha. Oğlum bana vurmayın sakın, bana vurmayın sakın. Ölüyorum amına koyayım.
Öldü.
Tamam. Tamam bırakın kalsın. Bana vururken düştü. Oğlum bana niye vuruyorsun Behram? Lan ölüyorum.
Allah için el atın.
Oğlum çıkılmıyor lan.
Arkadaşlar ben öldüm.
Çok alevlisin.
Arkadaşlar ben bir de denizde öldüm.
Sevdiğim sabun, belki sabunları.
Oh! Allah belanızı versin, ben öldürdüğünüz gibi direkt öldüm. Öl lan. Oğlum ölmüyor bu.
Ses vermesi çok fazla oluyor oğlum.
Oh, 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 oh. Bir şey saldırıyor. Bu ne lan? Amına koyarım seni.
Birader sıra bende yalnız ha. Birader haberin olsun, sıra bende yalnız.
Bir saniye.
Arkadaşlar ben ölüyorum.
Öncelikle tek kişi mi geleceksiniz, çift kişi mi, ona göre tarifi değişiyor.
Arkadaşlar ben yine öldüm.
<laughs> Nasıl ya?
Bir tane yamyam beni öldürdü. Allah boyunun belasını versin bu arada. Ha ölüyorum. Yine geldiler.
Hayır bekle dayan.
Ama
Oyala oyala. Oyala korkut onları, bir şeyler de.
Koşuyorum.
Kötü sözler söyle.
Koşuyorum. Allah sizin belanızı versin orospu çocukları.
Kötü sözler söyle. Kötü sözler söyle. Geliyorum.
League of Legends. League of Legends. League of Legends.
Az kaldı. Oh,
Diamond Delo, Diamond Delo.
800K Yasuo.
Ben eğlendim.
Ben ölüyorum. Ben de öldüm.
Hayır, Eren yardım et.
ben de öldüm. Taha duymaz, Taha duymaz, Taha duymaz, Taha duymaz, Taha duymaz.
Çok korktum.
Taha duymaz, Taha duymaz,
Duygu Köseoğlu yeni yıl şarkısı. Duygu Köseoğlu yeni yıl şarkısı.
Ne? Duygu
Enerji, enerji.
Alper Özer. Ne oldu? Ölüyken o kadar da korkutucu değilmiş bu arada.
Bugün cuma, <laughs> enseyi kapa kardeşim.
Berke.
Çok beşik dostum, çok güzel bir espriydi.
Bak gelsenize be.
Geldim. Geldim.
Oo gel gel gel.
Yatağa
Abi ben iniyorum.
Oğlum 15 kişi iniyoruz bir de, çok komik lan.
Arkadaşlar.
Efendim efendim.
Yemeğim yok. Oha lan, yerde çikolata buldum. Allah'ım keşke başka bir şey isteseydim. Hello good sir, how can I help you today? My name is Rajesh. Welcome to Amazon.com. How can I help you today? Aa bir saniye lan, ben buranın ne olduğunu biliyorum arkadaşlar. Şş, ben buranın ne olduğunu biliyorum.
Neresi burası?
Ayak fetişi mağarası, bak ayaklar var.
Bir şey söyleyeceğim. Bana
Burası Twitter mı yoksa?
Burada Hayır hayır, burada 40 yaş üstü Facebook dayıları var.
Rahim yolu amına koyayım.
Dikkat edin, dikkat edin.
En tehlikelileri. En tehlikeli, dikkat edin.
Bak Dilşat şey yaptı böyle. Yaptı böyle. Aa burada altı bacaklı orospu çocuğu var burada. Altı bacaklı orospu çocuğu var.
Oğlum fetüs amına koyayım.
Biz onu aldık ha bu arada.
Bu ne oğlum?
Sen gördün, sen gördün, sen gördün.
Ha fetüs mü?
Şşş, sessiz orospu çocuğu.
Beni bekleyin.
Bir şey diyeceğim. Agresif bir saldırı yapsam ne olur?
Arkadaşlar. Burada halat var burada, halat.
Burası Kadıköy.
Tamam. Bu halat nereye çıkıyor?
Burası Kadıköy.
Biraz daha böyle konuş, ben boşalacağım.
Ben bir tamam biliyorum. Hepiniz gelmeyin.
Kim bana tekme atıyor lan?
Ulan biri osurdu lan.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Efendim.
<laughs> Bu yeryüzüne çıkıyor, inin.
Oğlum işte ben az önce burayı dedim size.
Behram götün kokuyor Behram.
Şu yeni mi aldın?
Nasıl
İki gündür burada. <laughs> Geldik yoktunuz gece.
Gaz da ayak ha.
Ben de 4 tane koydum.
Ben de kapı koyayım bir tane ya.
Biraz da para koydum.
Ayşe fırıltar. Ayşe fırıltar.
Escobar da böyle yapardı biliyor musun?
Hadi.
Emir.
Değil mi? Milletin ayaklarını yerde.
Yok.
Ha pardon. Pardon.
Onu da yapardı ama.
Pardon.
Yanıyorum.
Gerçekten
inanılmaz
öldün oğlum.
Öldü bu, öldü bu.
Hazreti Ali, Hazreti Ali.
Abi
yetiş ya Ali. Medet ya Ali.
Her şeyin başladı.
Ben oldum, ben oldum.
Uzay gemisi. Hazreti Ali Omnitrix kullanıyor.
Ya hayır ya.
Hadi. Sıra.
Lan o arkanda bir şey var. Bora arkanda bir şey.
Kanka onu ben attım kanka, attım ben onu.
Bir şey söyleyeceğim. Oyun dışı. Çişim geldi. 2 dakika bekle.
Tamam.
Oğlum
Abi yayını kapatalım ya.
Tamam.
Berkin'in beynini buldum.
Oğlum öyle bir şey yok.
Dur.
Ne?
İşte o yüzden boş
Şey yapın. Üzerinde kafa olan var mı? Ya da kuru kafa.
Bende var.
Tamam.
Ben
Toplan etrafına. Behram Emre gelince şaşırsın ama. Toplan.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyüm ve ala ali ve sahbihi ve
Oğlum çok komik gözüküyor ben.
Kurban geldi mi?
Kurban gelmiş vur. Yer gök
seyyidina.
Tamam.
<laughs> Lol oynuyor vurun.
Yatırın sikin.
Devam vurmaya devam. Devam vur. Vur. Aa öldü lan.
Vur az oldu vur.
Bunun kafasını kesebiliyoruz mu?
Çocuğu.
Oğlum ben öleceğini düşünmemiştim bu arada. Harbi harbi öldü amına koyayım.
Uçakta başladım.
Evet. Mağarada bir kişi elendi arkadaşlar.
Neyse videoyu artık başlatabilirsin.
Ben öleceğim.
Hak etti amına koyayım.
Ha.
Öldüm. Cesedime ulaşamıyorum. Bir sürü yerli var. Ölüp duruyorum.
Allah yardım etsin.
Yardım edin lan kız lan o.
Oğlum koşun lan. Arkadaşlar gerçekten bir kız için bunca yolu geri mi döneceğiz?
Evet. Yürü.
Evet.
O kız.
Allah sizin belanızı versin gerçekten.
Ulan kız lan.
Lan.
Ulan Instagram'ı
Ulan kız oğlum.
Emir'in götü kadar değil ama.
Sen koy ya.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Bir daha yapma abi, lütfen.
Yol, arkadaşlar yol ikiye ayrılıyor.
Hadi.
Nereden gideceğiz?
Çikolat var oğlum, çikolat var.
Emir kokla, Emir kokla.
Emre.
Bir dakika bana bırak. Şuradan.
Senin alacağın kokuyu sikeyim amına koyayım. Senin alacağın kokuyu sikeyim.
Gel bana.
Emre elimde şey yok.
Senin alacağın kokuyu sikeyim. Order senin alacağın kokuyu sikeyim gerçekten.
Harbi bizi bitirdim be.
Kanka
Peynir.
Bizi bitirdim be.
Tulum peyniri kokusu deyince ben buraya odaklandım ya.
Tamam.
Kanka bu kumsalın babası değil mi?
Ulan kayınpederin lan.
Ülkü ocaklarına döndük amına koyayım. Bu ne?
Abi elimde meşalelerle geziyoruz ama.
Hayır meşaleye geç oğlum. Tişörtüme bak. Birbirinizin tişörtüne baksanıza kurt var her yerde.
Baba bak. Bu kadar.
Kanka sallanmıyor, bize sallanmıyor.
Ha.
Dur bakayım çık.
Lan. Uf çok zor, yemin ediyorum zor ya. Lan. Öldüm, öldüm, yapma, yapma, yapma.
Aa. Ya Hintli gel buraya gel.
Amına koyayım.
Nasıl yaptın oğlum?
Ananı sikeyim. Oh oğlum uçtum.
Az önce ben de uçtum orada.
Lan senin nasıl rampa bir kafan var amına koyayım. Uçtun lan. Arkadaşlar ben gidiyorum. Oğlum en dibe inmeye çalışalım mı buranın? Buranın en dibinde ne vardır sizce?
Muhtemelen maske bulmamız
Yok, gel denemeyelim.
Tamam herkes tek tek denesin.
lazım.
Benim deodorantım var.
Yok.
Bir sen aramızda en çok kimi seviyoruz? Eren gel buraya. Dal en dibe dal, dal dal en dibe dal, dal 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 dal.
Hey girl, got no regrets. That might have been the best love yet. It's a goodbye world, just passing through it. Don't
Kapatıyorum.
Don't worry, I'll be alright. I'm out of the dark and into the light. It's a goodbye world, just passing through it.